Ve memleketimin güzel insanları. Kahvaltıya geldim. Dünden kalan yumurtaları vardı. Yumurtalar da hep yarımlık. <laughs> Hakikaten küçükmüş. Ustam kolay gelsin. Mustafa Ustam. Afganistan'a selam olsun buradan.
Aleyküm selam.
İnternet. Sen şu an Çayırhan'dasın. Afganistan'a selam olsun dedim ben.
Tamam.
Aleyküm selam dedi.
Aynen öyle.
Susam istiyorum devrim usta.
Şey
Olsun. O da olsun. Evet, böyle bir video oldu.
Öyle değil.
Mustafa Ustam, sen ne diyorsun bu işe?
Bu işe
Azıcık da peynir getir ustam, azıcık kaşar getir. Pul biber de ver ustam. Pul bibersiz olmaz.
Evet. Orada mıydı pul biber abi?
Tepede abi.
Köy tavuğu sapsarı ya. Çok fark ediyor ha.
Evet.
Bu da dünden kalan peynirimiz.
Peynir hakikaten zam gelmiş ya. 3 gündür yiyoruz, bitiremiyoruz. <laughs> 3 gündür yiyoruz bu peyniri, bitiremiyoruz. Mustafa Ustam, sen ne diyorsun? Muhammed'e selam olsun. Muhammed'i çok seviyorum yalnız.
Hangi Muhammed?
Orta fırındaki, merkez bir de fırındaki Muhammed'i.
Bir atayım kardeş.
Yalnız hep güzel insanlar olsun. Muzaffer Ustam, senin kıza selam.
Aleyküm selam.
Sen selam almayacaksın, o alacak. Evet, Oğuz Kaan'a selam buradan. Tamer'in kızlara selam. Yalnız hep güzel insanlar olsun. Seviliyorsunuz.